Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte şeye devam edeceğiz. Aliağa FK geliştirme. <clears throat> Şu anda azıcık yorgun olduğum için şöyle bir dakika ses alayım. Şu anda yorgun olduğum için azıcık sesim kötü gelebiliyor. <clears throat> Her neyse. Biz en sonki videomuzda ikinci lige çıkmıştık. Bakalım bu sene ne yapacağız. 7'yi attık Allah. Of, güzel bir teklif. İhtiyacımız vardı. Şöyle 400K sattık. Yeni bir oyuncu alalım. Şöyle transfer listele. Uf, çok güzel bir oyuncu. 16 yaşında. Nerede ya? Heh. Burada fena potansiyelli değil ama bizi idare eder. <clears throat> Her neyse, maçımıza başlayalım. <clears throat> Ara sıra böyle sesli videolar atabilirim telefondan da. Ama tabii ki de bilgisayarda hep sesli olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Bilgisayarda sıkıntımız yok. Ya bak, bu OOS'ymiş. Ben bunu DOS oynuyordu zannediyorum. Ay doğdu. Şu adamı koyduk. Bu lig çok sıkıntı olacak. Başladık bile sıkıntı ya. Bu ne? Kırmızı öldü, yeni aldım çünkü. Şu şey Fatih Soylu'yu koyalım. Mustafa. Oha, herkesten 5 yiyoruz ya. Herkes 5 atıyor. En azından aldık. 13 puan alarak direkt 15. sıraya yükseldik. Oğlum öyle bir şey mi var ya? Bize yeni stoper lazım. İlk bir transfer teklifi gelecek tabi. Yoksa ne stoper ne de bir şey alabiliriz.
Van Spor. Her neyse arkadaşlar. Ben azıcık bir ilerleyeyim o zaman. Şöyle bir transfer veya güzel bir şey olana kadar ilerleyeceğim. O zamana kadar kesiyorum videoyu. Arkadaşlar biraz ilerledim ve hemen transfer teklifi geldi tabii ki de. Klasik oyuncularımıza geliyor bu transfer teklifleri. Çünkü o kadar güzel potansiyelleri var. Ama ben satamam yani. Çünkü bunları aldım. Bunlar çünkü bizi kurtaracak kişiler. Çünkü bunlar olmadan yani Zerato ile Robles olmadan ben bu takımı kurtaramam yani. Bir atak bir de kaleci lazım yani bize. Zaten atağımız her şeyi yapıyor bizim için. Ne diyeyim? <clears throat> Çok güzel bir teklif. Normal bir oyuncu öyle bir teklif gelse zaten kabul edeceğim biliyorsunuz. Neyse, maçlara devam edeceğim ben. Önemli bir şeyler gelirse söyleyeyim size. 7 yaptık şöyle. İş teklifi. Arkadaşlar şöyle daha yeni lige çıktığımız halde ligde aşırı güzel gidiyoruz. Konyaspor falan var ligde. Alanyaspor var 3 yıldız. Biz bir buçuğuz hala mis gibi gidiyoruz ligde. Anlamadım ya. Puan farkımız şöyle 12 puan farkımız var Konyaspor'la. Biz devam edelim hadi. Beyoğlu Yeniçeri. Zerato affetmiyor 3-2. Hep de 5. sıradayız zaten. Neyse. Arkadaşlar ne oldu anlamıyorum. Çünkü şu nerede o? Bak şu maçtandır beri. Şu Eriksen Erokspor'la yaptığımız maçtandır beri de. Böyle bir çıktık, böyle uçtuk gittik. Hemen birinciliğe çıktık böyle zaten Hatayspor falan filan. Onlar full kaybetti. Bir şeyler oldu. Biz bir anda birinciliğe çıktık o yüzden. Anlamadım yani.
Şimdi düşmüşüzdür. Aynen. İlk ikiye çıkmayalım zaten, biz direkt bu ligde kalalım yani. Sonraki lig çıkalım. Bu sefer çıkarsak bizi yerler burada. Galatasaray var, o var, bu var. Yerler oğlum bizi bu ligde. Baksana. Hepsi 3 yıldız, 2 yıldız var. İstanbulspor. Neyse. Zaten sezon sonu gelecek yani. Arkadaşlar şaka gibi. Playoff'a kaldık. Abi Allah aşkına bu oyun beni ne kadar çok üst lige çıkmamı istiyor ya. Abi şaka gibi. 3 yıldızlı takımı nasılsa 3 kere arda arda aldık 1,5 yıldızlı takım. Şaka gibidir ya. En sonunda be. Çıkmayalım şu ligden. Son 2 yıl çıkacağım ben lige. Bu sene çıkarsam ayva yerim orada. Her neyse sezon bitti. Şöyle sezon sonu. 2000 Courtois, Mbappe, Vinicius, Courtois. Oha lan Zerato çok güzel olmuş. Abi. Uykumu getirdi. Şimdik. Yılmaz'ı koyalım şöyle. Yıldız transfer teklifleri gelmiş. Oha lan Fenerbahçe istiyor adamı. Yedek istiyor Metin Bilir. Heh, şu adamı satalım ya. İşimize pek yaramıyordu. Muhammed Ulusoy'u satalım. Yeni bir sol bek alacağız. Yeni bir sol bek. Ya abi şuna param yetse çok güzel olacak ya. Bir de transfer listesinde. Kimi satalım? Birini satalım. Bir şey yaramayan yaşlı birini. Kurtulmuş Aydoğdu. Çok yaşlı oğlum ya. İbrahim Tosun. İbrahim Tosun. Ha, sat İbrahim Tosun'u. Hiç şey yokmuş adam.
Dur ya, yanlış yaptık. Sol bek yapacağız. Şu adamı alalım abi var ya. Bir de Real Betis'ten ha. İspanya'dan. Daha adam İspanya'dan Türkiye'ye getirttik vallahi. Ya potansiyeli kötü ama çok aşırı genç bir oyuncu. Bizim için güzel. 84 zaten 70'lere falan çıkarsa sıkıntı yok benim için. Yani bizi birkaç yıl idare eder. Arkadaşlar bu videoda Süper Lig'e çıkmaya oynayacağım söyleyeyim. O ne? Ne? Sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın ya. Abi az önce aldığımız oyuncuyu çok daha iyi fiyata satıyoruz. O zaman yine yeni bir şey alacağız. Çok pahalı fiyat. Şunu alabiliyoruz mu? Hah be, alamıyormuşuz. Listeleyek. Listeleyelim transferleri. Şeyi alabiliyoruz. Signik Lens'ten. Alalım. Çok iyi bir oyuncu aldık. He. 68'lik mükemmel. Daha potansiyeli iyi değilmiş o kadar da. Olsun olsun, sıkıntı yok. Oynar bize bir iki yıl. <laughs> 2 yıl oynar dediğimiz adam bir maç sonra hemen transfer oldu. <laughs> Abi Çomaz Allah yemin ediyorum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar biz şimdi şey yapalım. Neydi o? Bu sene, bu yıl da bitirelim. Transfer gelirse falan filan zaten ben gösteririm size. Neyse. Arkadaşlar yemin ediyorum bizim bu Zerato 6-0 <laughs> yendiğimiz maçta 6 golü de aynı adam atıyor. Double hat-trick yapıyor. <laughs> Neyse. Ve arkadaşlar beklediğiniz geldi. Yeni bir transfer teklifi ama Zerato çok yorgun. Oğlum Zerato'nun şutu 92 olmuş. Ne ara? Evet, transfer teklifimiz geldi. Yeni bir sağ kanat alacağız. Mı? Yo, yedek satmışız. Yedek sattıysak sıkıntı yok. Antrenmanı yok, bir kere daha geliştirmeyelim antrenmanı. 65 70 ay 60 60 65. Yedek 1 Kellelo bakıyoruz.
Of, şu çok iyi. Lucia Monroy. Genç yedek. 16 yaşında kendisi. Potansiyel. Yani ama sıkıntı yok ya. Potansiyelden. Sonuçta sadece yedek. O zaman devam. Ya Zerato rekorları kırdıkça kırıyor. Bu maçta 7 gole ulaştı abimiz. Bir şey demiyorum yani. Ama arkadaşlar birinci ligde tabii ki de kimse bize bir şey yapamadı yani. <laughs> 3 berabere 1 mağlubiyet. Bayağı iyi gittik ligde. Ve kupayı alma maçımız da geldi. Hadi görüşürüz birinci lig. Aldık kupamızı da. Baba Piro'yuz. Ali AFK. Bu arada Ali AFK'ya Süper Kupa alana kadar, ay ne Süper Kupası? Süper Lig kupası alana kadar bu seri devam edecek. Bunu bilin arkadaşlar. Her neyse ben şu sezonu bitireyim öyle geleyim. Bu yıl Zerato ayrı bir taşıdı zaten. Vallahi. Çıktık mı çıktık sonraki lige. Vallahi billahi mis gibiyiz. Ya bu videoluk oha lan aslında 11.yiz ha. İlk yıldan çok iyi yapacağız ligde. <laughs> Galatasaray tabi 4.5 yıldız Osimhen'le uçar gider onlar. Bizim de Zerato'muz var. O da bir iki yıl Osimhen gibi olur yani. Kalecimiz zaten çok iyi bizim. Ama bu lig için iyi değil. Şöyle transfer teklifine bakmak istiyorum. Bir tane daha gelecek çünkü. İkiye çıktı. Lucia. Aha. Bizim yedek sağ kanatta da güzel bir teklif kabul edelim. Yasar Aslan. 1.6 milyon yeni bir stoper almak istiyorum. 65-70. Hambi'ye alabiliyormuşuz. Bir dakika bakalım. Southampton'dan hem de güzel ilgili. El Ahli'den var da ben Arap şeylerinden pek almak istemiyorum şu anda. Ya çünkü Southampton'dan aldık ya, Premier Lig baya şey bir lig yani, baya para edecek birine benziyor.
Neyse, keseceğim biraz. Arkadaşlar, siz yokken şu dosu aldım 17 yaşında 400 bine. Kalan parayla antrenman seviyesi geliştiremedim. Çünkü 3 yıldız yaptık takımı. Bir de söyleyeceğim tek şey var. O da videoluk bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.